Bugün sizinle çarkıfelek çevireceğiz.
Levent Hoca yok mu Ali?
Bilmiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Happy Hı. Kanka video bozuldu. Video bozuldu, özür. Önemli değil. Hep bozuluyor zaten. Atasözleriymiş arkadaşlar. Çarkıfeleği biz çeviriyoruz ilk başta. İnşallah iflas gelmez. 2000 puan.
Ben konuşayım. Konuşayım mı ben?
B var mıymış arkadaşlar? Robotik çeviriyor. Şu anda arkadaşım Umutcan var yanımda. O da YouTube'dan.
Merhaba arkadaşlar, ben de sizlerle tabi baya 3 haftadır video çekemiyorum ama bugün Aliş'le beraber video çekiyoruz. Ve Çarkıfelek oynuyoruz. C'de bakalım çıkacak mı? C'de de yok.
Çıkmadı.
Ne var ki acaba?
Acaba. Sesli harflerde A vardır. Kesin.
Yani.
100 geldi o zaman. Ş dedi. Çıkacak mı? Çıkmadı. Biz çeviriyoruz arkadaşlar.
İnşallah 2000.
Hadi 2000.
Hadi. Hadi be 750 be.
Yapma be. Sesli yapacağız arkadaşlar. A mutlaka mutlaka vardır. Hem de 3 tane A. Muhteşem bir şey. İslaf gelmesin. İslaf. İslaf geldi arkadaşlar. Biz çeviriyoruz. Robotik cevaplıyor arkadaşlar. C var mıymış? Varmış bir tane. 700 puan almış arkadaş. İslaf gelmesin. 1500. Muhteşem. Z. Şey var.
İnşallah 4 tane çıkacak.
Sen niye böyle yapıyorsun? Ne oldu?
S var mıymış arkadaşlar? Yokmuş.
2000.
2000 geldi Aliş. Bence çok iyi değerlendirmen gerekiyor bunu.
Yalnız o robot içe geldi.
Ha.
Evet.
<laughs> Farkında bile olmadım gerçekten.
Pas gelmesin. Uf. 500. Şöyle bir. Ç vardır inşallah.
Bence yok ki. Aynen. Çünkü ki binde bir çıkıyor bende yani. Ben de 3 haftadır video çekmiyorum. Yani. Ben de arkadaşlarla 3 hafta sonra buluşacağım.
Adama bak ya. Yedim seni ulan Pikachu.
Neymiş Alişo'nun konusu?
Bilmiyorum. M çıkardı 3 tane adam.
İşte şans.
Biz çevirelim.
Konusu ne? Atasözü mü? O zaman ben de atasözü.
Evet. Hayır, iflas gelmesin yeter. Ne vardır?
Aliş, oyunda şöyle bir şey var biliyor musun? Atıyorum oyunu kazandın ya.
Evet.
Şu elmaslar var ya.
Evet.
Elmaslar birikiyor böyle. 13, 14, 6, 13, 14 oluyor.
O güzelmiş.
O güzel oluyor. Ben de 3 hafta sonra video çekeceğim.
D yokmuş arkadaşlar.
İnşallah yenersin Aliş.
J mi? Olmaz ki J. İflas gelmesin iflas. Oh, 700 puan. Bismillahirrahmanirrahim. İ var mıymış? Çıktı mı?
Çıkmadı. Robotik mi çevirdi?
Ben çevirdim.
E çıkmadıysa sende nasıl olur o sıra?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
O var mı arkadaşlar? Yok. Abi ben çevirip çevirip duruyorum. Ve bu ne?
Luçki çok güzel bir şey. Daha yeni mi biliyorsun?
Yes. O ne olduğunu bilmiyorum ama. Ne oldu ki? Hiçbir şey anlamadım.
Sen az önce kaybetmiştin. Luçki'de Luçki gelseydi 0. Orada iflas vardı Luçki'de normalde. Ama Luçki'yi açınca o demek ki bir daha çevirme anlamında.
Ha.
Hepsini aynı anda açarsan bir daha çevirme hakkın oluyor.
Anladım. Anladım.
Ali gidiyoruz hadi. Tamam.
Bay bay arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş.